Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Her şey yolunda mı? Evet, bugünkü açılımımızın konusu şu an içinden geçtiğim süreç beni neye hazırlıyor? Bazen olumlu, bazen olumsuz gibi görünen şeyler yaşıyoruz ama bunun bize hangi sonuçla geleceğini ya da ne öğretip gideceğini çok iyi bilemeyebiliyoruz. Bu açılım kolektif anlamda size bu tür sorgulamalarınıza cevap olacak bir açılım olsun. Şu an yaşadığım sıkıntı acaba bana ne bırakarak gidecek ya da bana neyi öğretecek veya ben şu an bunu niye yaşıyorum? Neyi görmem gerekiyor diyorsanız ya da şu an içinden geçtiğim durumun benim hayatıma ne gibi bir katkısı olabilir ya da neyi öğrenmem gerekiyor acaba buradan dediğiniz ne varsa bu açılımı dinleyebilirsiniz. İlişkisel mesajlar, maddi problemlerle ilgili ya da maddi gelişmelerle ilgili, kariyer süreçlerinizle ilgili herhangi bir konuya odaklanabilirsiniz. Evet, şimdi başlayalım. Önce bir kolektif enerjiyi okumak istiyorum. Nasıl bir akış var? Olay örgüsünü bilmem mümkün değil elbette ki. Her birinizin hayatında başka şekilde işliyor süreç ama biraz enerjiyi okumak istiyorum. Nedir durum? Tılsım ikilisi. Şimdi bu kartın o kadar çok anlamı var ki ama benim zihnimde ilk canlanan, görür görmez aynı anda pek çok şeyi idare etmeye çalışmak sanki. Burada kafalar karışmış olabilir. Hayatın istikrarlı gidişinin içerisinde dalgalı bir deniz gibi sanki. Bakın arkadaki görselde de iç dünya çok hareketli, çok dalgalı ya da arka planda bir şeyler oluyor. Bir kıyamet kopuyor gibi ama sanki her şey rutin gibi de görünüyor bir taraftan. Çok sıradan gibi görünen şeyin arkasında çok dalgalı bir deniz olabilir. Bu aralar böyle bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Baktığımız zaman her şey son derece sıradan gözüküyor olabilir. İşe güce gidiyorsunuzdur, ilişkileriniz stabil bir şekilde devam ediyordur. Ama arka planda ya bir şey olacak hissi vardır ya da bir şey oluyor ama ben farkında değilim galiba, bir tuhaflık var hissi. Yani tılsım ikilisinde daha çok bir gariplik var. Bu rutinden çıkaracak bir şey mi var acaba hayatımda diyor olabilirsiniz. Veya sizi rutininizden çıkarmış bir şey de olmuş olabilir. Bakalım. Evet. Sanki dengede kalmakla ilgili problemler yaşanıyor gerçekten. Bakın bir şeyler bir an hızlanıyor, sonra bir anda duruyor. Birileriyle iletişiminiz bir anda çok yükseliyor. Belki bir tartışma kopuyor, sonra bir anda eski haline dönüyor olabilir. İnişli çıkışlı bir takım dönemler yaşanıyor gibi görünüyor.
Veya burada kolektif dengede kalmakta zorlanıyor da olabilir. Hani denge problemleri, neyi nasıl yapacağımı bilmiyorum. Sağımı solumu karıştırmış gibiyim. Sanki aklım çok karışıyor ve çok hızlı bir şekilde hareket ediyor zihnimde bir şeyler dediğiniz bir dönem de olabilir. Çünkü burada iniş çıkış gerçekten çok yüksek ama aynı zamanda da dümdüz bir gidişat var hayatta. Çok ilginç geldi gerçekten de. Hem dengesizlik hem de denge aynı anda gibi görünüyor. Bıraksam mı, teslim mi olsam yoksa bir şeyleri kontrol mü etsem? Yani bırakayım her şey olduğu gibi olsun da diyemiyorsunuz. Bir şeyleri kontrol etmenin çok beyhude bir çaba olduğunun da farkındasınız. Hani gereksiz, bunu yapmaya gerek yok. Bırakayım her şey olduğu gibi olsun dediğinizde de içinizde bir şeyler huzursuz ediyor olabilir sizi. Ama daha çok iç dünyada bir sıkıntı var gördüğünüz gibi. Şimdi birazcık bu sıkıntı üzerine odaklanalım. Sizi sıkan, dengenizi bozan ve şu ara hayatınızda her şey dümdüzmüş gibi görünürken arka planda sizi içten içe yiyen şey nedir? Maddi kayıplar olabilir. Sevgi, sevmek veya değer vermekle ilgili. Yani aynı zamanda birine verdiğiniz değer sizi maddi anlamda sıkıntıya düşürmüş olabilir. Bir taraftan da belki parayla ilgili değer yargılarınızın çok değiştiği bir dönemde olabilirsiniz. Bir taraftan hayatınızda sevdiklerinizle aranızda problem yaşanıyorken öbür taraftan da maddi sıkıntılarla boğuşuyor olabilirsiniz. Çünkü aynı anda iki şeyin yokluğu veya aynı anda iki şeyin güçlü varlığıyla da mücadele etmek anlamına geliyor. Ama maddi blokajlar ve engeller bu ara hayatlarınızda çok olabilir. Bir şeyin yokluğunu çekmek, yalnız hissetmek, dışlanmış hissetmek, sanki kapı dışarı edilmek duyguları da olabilir iç dünyanızda. Ama bir konuda kesinlikle arada kalınmış, arafta kalınmış. Şimdi biliyorsunuz hani hepimizin iç dünyasında en çok problem yaratan anlar genelde belirsizlikler. Birinin bizi belirsizlikte bırakması, kimin ne düşündüğünü çok iyi anlayamamamız, havada kalmış konuşmalar, belirsiz iletişimler veya maddi beklentilerin sonucunda ne olacağını bilememek mesela. Yani bu iş nereye varacak diyemediğimiz bir durum var herhalde hayatınızda sizlerin. Biraz haksızlığa uğramış, içinizdeki adalet dengesi şaşmış gibi görünüyor. Çok fazla ikili kart, çok fazla denge, adalet, terazi teması var zaten burada. Çok sevdim, değer verdim ama haksızlığa uğradım diyor olabilirsiniz. Maddi anlamda çok uğraştım, çok çaba sarf ettim ama bir kısır döngünün içinden çıkamıyorum diyor olabilirsiniz. Yani böyle sanki dediğim gibi o dengenizi şaşırtan ve arka planında çok fazla da efor sarf ettiğiniz bir şeyin sizi çok karıştırmış olma ihtimalinden bahsediyoruz burada.
Bu durumun arka planındaki enerji, sıkışıklık, blokajla ilgili biraz daha bilgi almak istiyorum. Evet, çok net. Gerçekten kolektifte demek ki benzer senaryolar var bu aralar ya da benzer iç duygu, hissiyat var. Biriyle ortak olduğumu zannediyordum. Biriyle çok yakın olduğumu zannediyordum. Ama meğer öyle değilmiş. Bu konunun benim düşündüğümle uzaktan yakından ilgisi yokmuş. Bunu en yakınınızdaki insanlarla yaşadığınız ilişkilerden tutun da iş ortaklıklarınıza kadar yorumlayabilirsiniz. Birine çok güvenip, çok kendinizi teslim edip arkasından o iş öyle değilmiş. Hani ben yüksek bir enerjiyle başladım ama sanki nefesim tıkanmış gibi hissediyorum. Bu iş benim düşündüğüm gibi değilmiş dediğiniz bir durumla karşı karşıya kaldıysanız bu sizin yaşam dengenizi biraz bozmuş olabilir. Rutininizi etkilemiş olabilir. Şimdi buradaki 3 kart bunu da anlatıyor. Aslında hayatınızda belki belirgin bir sıkıntı yaşamıyorsunuz ama öyle bir şeyin farkına varmışsınızdır ki rutininizin içine gelip oturmuştur, çöreklenmiştir. Bu da size sıkıntı yaratıyordur. Şimdi burada çok ilginç bir şekilde ya birileri tarafından çok fazla gözlemlendiğinizi, kendinizi huzursuz hissettiğinizi anlatıyor olabilir bu iki kart. Ya da siz belki başkalarının hayatlarına, başkalarının yaşadığı şeylere çok daha farklı bakıyor olabilirsiniz. Şimdi burada tabii tavsiyeler de alacağız, öneriler de alacağız. Kartlar acaba size bu sürecin içinden rahat geçmeniz için ne yapmanızı tavsiye ediyor diye de soracağız ama burada sanki başkalarının içinden geçtiği mücadeleler çok fazla içinizde adalet terazisini tekrar yeniden tartmanıza sebep oluyor olabilir. Etrafınızdaki insanlara bakıp şunu merak ediyor olabilirsiniz. Onlar da benim kadar bunu kafaya takıyorlar mı? Onlar da benim kadar bunu önemsiyorlar mı? Ya da onlar da şu kadar sorumluluk aldılar mı, alıyorlar mı? Kendilerini ne kadar sorguluyorlar? O insanlar ne kadar şu konuda cesaret gösteriyor? Bu sizin son zamanlarda kendinizi çok fazla sorguladığınız, başkalarını da aynı zamanda sorgulamanıza sebep olan şeyler olabilir. Burayı biraz daha öğrenmek istiyorum ama. Burada dış dünyayla çok fazla bağlantılı olmak ve başka insanlara bakmak ve cesaret arasındaki bağlantıyı biraz daha detaylandırır mısın? Acaba bir şeylerin sorumluluğunu almak veya taşın altına elinizi koymakla ilgili biraz daha kendinizi yavaşlatmanız ve geri çekmeniz gerektiğine dair bir şey mi gördünüz? Bu da olabilir. Ben herkesi benim gibi zannediyorum ya da herkesi kendim gibi zannediyorum. Herkesi kendim gibi cesur zannediyorum ya da yüksek enerjili zannediyorum ama aslında böyle değilmiş. Dur o zaman ben de birazcık kendimi geri çekeyim.
Dediğiniz, belki bu anlamda iyileşmenize hizmet eden bir durum yaşıyor olabilirsiniz. Zaten açılmamızın konusu da şu an içinden geçtiğim süreç bana ne getiriyor ya da bana neyi öğretiyor olduğu için burada hangi anlamda olursa olsun birazcık kırılarak, canınız yanarak ya da birileri tarafından sözel anlamda incitilerek bir şeyi fark ediyor olabilirsiniz. Acaba artık bir konuda geri çekilmenin zamanı mı geldi? Ya da bir konuya çok fazla efor harcamanıza gerek yok mu? Bununla ilgili yaşadığınız hangi şey ya da gördüğünüz hangi şey ya da hangi enerji farkındalığı sizi bu noktaya getirdi acaba? Evet, gördüğünüz gibi mücadele. Gerçekten de buz tutan şey içinizde bir şeye çok fazla efor harcadığınızı fark etmek olmuş olabilir. Bu her anlamda. Yani burasının size doğru rehberliği vermesi için tek bir alandan bakmayın. Mesela kendinize şunu sorun. Ne için kendimi çok tükettim? Neyi anlamak için kendimi çok yordum? Şu anda geldiğim nokta benim zamanında ne için çok fazla didindiğimden ötürü olan bir şey. Kendinizi bir konuda çok yormuş olabilirsiniz. Bir şey anlaşılsın diye, bir şeyi kanıtlamak için, bir şeye ulaşmak için çok fazla uğraşmış ve didinmiş olabilirsiniz. Şimdi bu geldiğiniz noktada buz gibi bir şeyle karşılaştıysanız, yani bu hani farkındalığın soğukluğu diye bir şey var ya, bir noktada farkındalık dediğimiz o uyanmaya ulaştığımızda, aa demek ki böyleymiş dediğimizde içimizde hem bir yanma olur hem de bir soğukluk olur. Çünkü artık buradan sonra taşlar yerine oturacaktır. Olan olmuştur yani. Sanırım böyle bir şey yaşanıyor kolektifte. Hepinizin ayrı ayrı alanlarda son noktaya ulaştığını hissettiği bir şey olmuş olabilir. Bir konuda farkındalık gibi. Ve bu uğruna çok mücadele ettiğiniz ve kendinizi çok tükettiğiniz bir şey gibi görünüyor. Ve burada farkına vardığınız şey size şunu söylemiş olabilir. Gerçekten ben benim gibi zannettiğim insanları ya da benimle aynı şekilde içinden geçildiğine inandığım durumlar konusunda bir yanılsama yaşamış olabilir miyim? Aslında herkesin hayatında verdiği tepkilerin ve reaksiyonların altında kendileriyle ilgili bambaşka bir şey var ama ben bunu galiba biraz standardın içerisine oturtmaya çalıştım. Şimdi burada burayı birazcık deşeceğiz çünkü önemli bir yer olduğunu düşünüyorum. Bazılarınız bunu fark etmiş olabilir, bazılarınız da şu an içinden geçtiği durum sıcağı sıcağına bunu fark ettirmiyor olabilir.
Olay şöyle, çok spesifik bir mesaj var aslında. Uyumlananlarınız zaten bunu çok iyi şu an anlıyor olacaklar. Bir konuda öyle bir şey patlak vermiştir ki hayatınızda, İç dengenizi biraz alaşağı etmiştir. Ve bunun neden yaşandığını kendinize sorduğunuzda belki şu an tam olarak cevap gelmiyor olabilir ama sistemsel olarak gelen cevap şu. Bir şeyi çok fazla standart üzerinden yaşamaya çalıştın. Ya bir kişiyi belli bir çerçevenin içine oturttunuz ve onu öyle görmek istediniz. Sonra hiç size uymayan bir davranış olduğunda bunu çok kırıcı bir şekilde iç dünyanızda fark etmiş olabilirsiniz. Şimdi buradaki durum size muhtemelen bir müddet sonra şunu anlatacak. Ama önce kartlara soracağım. Daha sonra benim yorumumla birleştireceğim. Evet, adalet. İçinizdeki denge ve adalet mekanizması oturacak gibi görünüyor. Çok daha farklı bir şekilde oturacak gibi görünüyor. Burada sizi üzen, kıran, inciten ne varsa bakın gerçekten de takılı kaldığınız şeyi anlatıyor aslında size. Evet. Bir konuya çok takılı kalınmış gibi görünüyor. Çok fazla beklemekle ilgili. Tabii ki hani zaman zaman birilerine, bazı durumlara, olaylara bir şeye ulaşmak adına emek veriyoruz. Çok yoruluyoruz, uğruna mücadele ediyoruz. Zaten bu açılımın teması da bir şey uğruna çok didinmek. Ve bunun sonucunda sizin kafanızdakine uymayan bir sonuç aldığınızda haksızlığa uğramış gibi hissetmek. Zaten bu açılımda bunu anlattığına göre bilmemiz gereken, hepimizin kendi payına alması gereken mesaj, bazen hayatın adil davranmıyor gibi göründüğü zamanlarında tam da dengenin işleyişte olduğunu fark etmek gerektiği. Demek ki sizlerin kendinizi tükettiğiniz, uğruna çok yorduğunuz şey bir insanın ya da bir durumun size adaletsiz bir geri dönüşünden değil, sizin kafanızdaki sonuca çok odaklanmış olmanızdan kaynaklandığını fark etmek gerekiyor. Yani kolektifin kendi iç adaletine ve dengesine, terazisine bakış açısı değişiyor olabilir. Bu yaşadığınız olay size bunu getirecek olabilir. Bak, senin kafanda kurguladığın gibi değil bir şeyler. Herkesin kendince, kendi savunma mekanizmasına göre yaptığı bir şeyler var. Bu senin beklentilerinle çakıştığında bir şeyleri yanlış anlıyor ve yanlış değerlendiriyor olabilirsin diyor belki de size sistem. Diğer taraftan gerçekten çok sıkıntılı sonuçlarla karşılaşanlarınız, yani hayatında çok problemli bir dönemden geçenleriniz görünür bir şekilde. Hani biliyorum ki burada kendimi çok kötü hissettiğim bir şeyin içinden geçiyorum. Gerçekten büyük bir haksızlığa uğradım ve bununla ilgili bir şey bilmem gerekiyor. Bana bir şey söyleyin diyenleriniz için de bir soracağım.
Belli belirsiz olanlarınız için burada gerçekten içinizde yargı mekanizmasını tekrar değerlendirmeyi öğreniyor olabilirsiniz. Herkesin ya da her durumun kendi dinamiğinin başka olduğunu, her zaman bir standardın içine oturtulamayacağını görmeniz gerekiyor olabilir. Ama diğer taraftan ciddi ciddi su götürmez bir şey yaşayanlarınız, bir sonuç almış olanlarınız varsa bununla ilgili şu anda sistem size neyi gösteriyor? Evet, burada kesinlikle bakın kartlar size ne diyor biliyor musunuz? Değiş. Daha doğrusu bir şeyi değiştir içinde. Seni buraya getiren şey ulaşmaya çalıştığın bir mutluluk ve haz. Demek ki bir şeye ulaşmaya çalışırken rüzgarın yönü sizin için değişmiş. Belki de o umulmadık yaşadığınız şey her neyse sizin zaten hayatınızda durup durup birazcık size hüsran yaratan ya da sizi sıkan, problem yaratan bir şeyin arkasındaki temel esas sebep de olabilir. Ulaşılmaya çalışan enerji neydi diye soralım. Mutluluk, huzur, haz, neyse size göre, sizi mutlu eden neyse çok fazla buraya ulaşma çabasından kaynaklı bir şey var. Bunu görmek gerekiyor. Arkadaşlık, dostluk ve yakınlık, özgürlük. Evet, şimdi özgürlük teması, kendinizi özgür hissetmek adına yaptıklarınız, ben özgürümün peşinden giderek yaptığınız şeyler, aldığınız kararlar, bunları yeniden yapılandırmanın zamanı gelmiş muhtemelen. Yani sizin için artık rüzgarın yönü değişmiş, başka bir tarafa doğru bakmanız gerekiyor. Bu zaten böyle çok uzun zamandır olan bir şey herhalde hayatınızda. Genel olarak aldığınız kararlarla ilgili ya da genel olarak hayatı yaşayış dinamiğinizle ilgili gibi görünüyor. Etrafınızda dost bildiğiniz insanların nereye koyduğunuza bakmanız gerekiyor olabilir. Bu insanlarla aranızdaki etkileşimin nasıl olduğuna bakmanız gerekiyor olabilir. Belki artık bir şeyleri daha farklı değerlendirmeniz gerekiyor. Ya da daha kendinizi özgür bırakarak olduğunuz halinizle olmaya artık ihtiyacınız olabilir. Bunu da biraz soralım tarot kartlarıyla. Buradaki özgürlük temasını biraz daraltalım. Hangi anlamda daha rahat ve salmış bir enerjiye ihtiyaç var? Bakın yine kupa ikilisi, dostluk, birliktelik, ortaklıklar, yakın ilişkiler, güneş. Evet, kesinlikle aynı mesajı veriyor. Üzerine biraz daha düşünmeniz gerekiyor ama neye dönüşmesi gerekiyor? Araba. Kontrolü elinize alın. Çok fazla dışarıya kontrol bırakıyor. Bu evet, çok iyi anladım. Burada başkalarına göre yön değiştiriyor olabilirsiniz. Başkalarının size olan davranışlarına göre bir tavır, bir tutum belirliyor olabilirsiniz sürekli. Aslında sizin içinizden geldiği gibi ortaya koyduğunuz davranışlarınız Başkalarına göre davranma zorunluluğunuzu ortadan kaldıracak. Demek ki bu konuda kendinizi özgür hissetmeye ihtiyacınız var. Siz de değişebilirsiniz. Değişen durumlara göre hareket edebilirsiniz. Ama başkalarına göre yön değiştirmek veya başkalarının davranışlarını çok fazla kafaya takıp ona göre aksiyon almak sizi yormuş, tüketmiş ve daha sonra da ben bu kadar çaba gösteriyorken, bu kadar başkalarını önemsiyorken, başkalarıyla ilgili bu kadar bir şeyleri içimde büyütüyorken bana karşı alınan tavır ya da benimle ilgili tavır, tutum, bu benim hak etmediğim bir şey dediğiniz bir durum varsa, belki de sizin içinizdeki adalet mekanizmanızı tekrar yorumlamanız gerekiyor olabilir. Kendinize adil misiniz? Kendi özgürlüğünüze gerçekten önce siz önem veriyor musunuz? Yani burada biraz ben de böyle, başkasında öyle değil teması yoğun geldi. Ve yaşadığınız her neyse ya da hayatınızda patlak vermiş olan problem her neyse sizin kendinizle eşdeğer görmeye çalıştığınız bir şeyler ya da ulaşmaya çalıştığınız bir hedef, bir haz, bir mutluluk peşinden giderken yaptığınız seçimler size bu durumu gösteriyor olabilir şu anda. Değiştirmek için fırsat ve imkan tanıyor olabilir. Her ne kadar sıkıntılı görünüyor olursa olsun bu durum değişmesi için size görünür olmuş demek ki artık son tahlilde. Bu açılımda size böyle bir mesaj verdi. Son olarak bilmeniz gereken nedir diye sorarak bitiriyorum. Bakalım şu anda bilinmesi gereken ne? Ego. Yaşanan her neyse, bakın güneş de var. Ego da benliği gösterir. Siz önce kendi benliğinizle barışın. Gerçekten bu açılım size bunu söylüyor. Kendi benliğinizle barıştığınızda bu ne demektir? Kendinize önce siz olduğunuz gibi kabul edin. Sonra da kendinizi sürekli yenilemek ve değiştirmek zorunda olma ihtiyacını bırakın. Böylece sağlıklı bir ego inşa etmiş olacaksınız. Bunu da dışarıya açmış ve yansıtmış olacaksınız. Açılım nereden nereye? Ama burada demek ki alınması gereken mesajlar bunlar pek çoğunuz için. Adalet mekanizması, hak etmek, haksızlık, başkaları ve ben, onlar ve ben temaları çok yoğun geldi. Demek ki ilişkilerle ilgili bir takım değişiklikler olmuş. Ve son olarak bir mesajla bitirelim. Büyük resmi görmek, Ülker takım yıldızı enerjisi, vizyoner yaratıcı fikirler. Evet, büyük resmi görmek, biz de bu açılımı bu yüzden yaptık zaten. Küçük resme baktığımızda yaşadığımız bir problem ayyuka çıkmıştır. Ama büyük resme baktığımızda artık benim buradan bir sonuç almam gerekiyor ya da kendi adıma bir şeyi fark edip farklı bir aksiyon almam gerekiyor dedirtecek bir şeydir bu. Buradan bakınca hayat bir anlığına güzelleşebilir umarım hepimiz için. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere en kısa zamanda. Hoşça kalın.